Masumlar Apartmanı'nın ikinci sezonu merakla bekleniyor. Dizinin yeni sezonunda önemli değişimler olacak. Bilindiği üzere İnci karakterine hayat veren Farah Zeynep Abdullah projeden ayrıldı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun da açıklamasına göre diziye yeni bir kadın karakter gelecek. Bu karakter Han ile yakın ilişkiler kuracak bir isim olacak. Öte yandan diziden sürpriz bir isim ayrıldı. Çoğunlukla arka planda yer alan ve izleyenlerin Diriliş Ertuğrul'daki Baycu Noyan karakteriyle tanıdığı Barış Bağcı, Masumlar Apartmanı'na veda etti. Esra ile bir süre aşk yaşayan Cüneyt karakteri yeni sezonda olmayacak. Öte yandan İnci ve Cüneyt'in diziden ayrılmış olması Esra karakterine nasıl yansıyacak bir soru işareti olarak duruyor. Esra son dönemde Gülben ile yakın ilişkiler kuran ve sevilen bir karakter olarak projede yer alıyor.